Herkese selamlar sevgiler. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, yüz otuz bin U C var arkadaşlar hesabımızda. Muazzam derecede değil mi? Yani ne var ne yok, şu Legendary Contract mıdır nedir, ondan her şeyi alacağım. Muhteşem dörtlüden. Muazzam derece şöyle bir tıklıyorum. Sizinle birlikte görüyorum ilk defa ben de. Bakalım neler neler var. Neler neler olabilir. Animasyon izlemek zevk veriyor bana şu an ama kırmızı abi, yeşil. Bak, yeşil muazzam derecede güzel bir karakter. Oyun içerisinde de çok fazla çim vesaire var ya. Oo. Bu da çok harika gözüküyor ama soldakini çok göremiyorum ama neyse. Oo, altı yüz bilet. Dur şimdi kanka, ben bunu şuraya alayım. Aynen. Siz de neler çıktığını görün. Tam nereden çıkacağını bilmiyorum. Kankam bu videoya bir like at. Hala kanalımıza abone değilsen abone ol. Yani iki milyon aboneye çok az kaldı. Ayrıca size şunu göstereyim arkadaşlar. Rütbe sıralamasına girdiğiniz zaman burada Ü Ş N'de Kaos Mezarcı gördüğünüz gibi ikinci sırada yer alıyoruz arkadaşlar. Destek veren herkese teşekkür ederim. Çok güzel destekler var. Burada popülerlik sıralamasında da arkadaşlar dokuzuncu sıradayız. Buradan da destek veren herkese ayrıca ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bana popülerlik atıp destek atan herkese teşekkürler. Evet arkadaşlar, Perdigital üzerinden alışveriş yaptığımı biliyorsunuz. Burada bonus da geliyor arkadaşlar alışveriş hesabı yaptığınız zaman. Ben şimdi yüz otuz bin U C'ye yakın U C yatırdım. Ve daha sonrasında da ne yaptım abi? Hepsiyle kasa açılımı yapacağız. Ne yapacağız? Kasa açılımı. Bak mesela alışveriş tamamla diyorum ya. Onayla diyorum. Hemen dokuz T L bakiye geldi. Gördün mü kanka? Hemen buraya bakiye geliyor. Pini göster diyorsun. Hemen yükleyebiliyorsun. Açıklamalar kısmına verdiğim linkten bonuslu ve indirimli ve güvenilir alışveriş yapabilirsin. Linkten kaydolmayı unutma kankam. Hadi şimdi kasa açalım. Şimdi hızlıca şu kasadaki ne var ne yok her şeyi sömürelim. Çünkü yüz yirmi yedi bin beş yüz seksen altı U C var kanka. Şöyle bir şey yapacağım. Dur bir saniye, ödüller diyelim. Oo. Kırmızı kanka, oyun içerisinde çok fazla bir siz göremiyorsunuz. Evet pardon. Çok fazla belirgin olduğu için çok hoş değil kanka. Şurada dursun. Bunu sevmedim. Bu çok güzel gözüküyordu ama ya. Biraz mat olmuş değil mi? Mat olduğu için çok ilgimi çekmiyor. Şu üstadım, bu çok güzel. Bunu yüzde yüz alıyoruz. Yeşil de çok beğenmiştim. Umarım o da çok güzeldir. Abi şu araba mu? <laughs> O arabayı alacağım bu arada. Oo abi yeşil ya. Üstad. Yeşil muazzam. Yeşil ve griyi alıyoruz arkadaşlar. Tamam, şu ikisini alıyoruz hızlıca. Tavası var. Muazzam. Tamam abi. Ben bunu sevdim abi. Tamam. Dur, ödüllerde neler var? E biz arabayı falan nereden alıyoruz? Ha, şuraya tıklayarak. Hmm. Burada yeşil arkadaşlar, büyük ihtimalle yeşil olan burada favori gözüküyor. Çünkü her şeyi var. Çantası var, kaskı var, tavası var. Yani bence yeşil. Yeşilin arabası bile var kanka. Şimdi hızlı hızlı açacağım ben bunların hepsini alacağım. Alabildiğim her şeyi alacağım arkadaşlar. Bu kadar U C'yi boşuna yatırmadık. Çünkü sizler için her şeye değer. Bakalım. Hızlıca başlayalım. Bu bitmez çünkü kanka, böyle konuş konuş bitmez. Nasıl dönüyormuş? Oo, güzel dönüyor ha.
Bunu güzel yapmışlar ama kağıttan geçiyor gibi. Yani asıl amacımız burada hızlı bir şekilde şu setlerden bir tanesini çıkartmak. Kırmızı. Oo. Oo, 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 oo. İlkinden bir taneyi aldık. Bu çok güzel oldu. Dikenli iblis maskesi. İblisten aldık. Geç diyorum arkadaşlar. Bastık. Oo, burada hiçbir şey çıkmadı. Bir daha bastık. Tavamızı aldık yeşilden. Muazzamız. Şanslıyız. Öfkenin lordu demiş. Devam kanka. Muazzam. Yeşil çantayı da aldık kanka. Biz iyi gidiyoruz ha. Şunu bir de geç demeden basalım. Şöyle bir heyecanı olsun, bir atraksiyon olsun kanka. Ne diyorsun? Hiç önemli değil arkadaşlar. Biz bunları da kullanacağız. Hiç önemli değil. Biz onları da satın alacağız. Ama yeşil hızlı gelsin. Yeşil ve gri istiyorum. Tamam. Buradan bir tane basalım. Sadece denedim. Sadece denedim kanka. Buradan bu ödülleri alıyorum hızlıca. Çünkü buradaki ödülleri... Bu arada burası, burası bile yeşil yani. Bence yeşil zaten favori burada arkadaşlar. Geç diyorum. Basıyorum kanka. Alamadık. Alamadık. Bu ne kanka? Alamadık alamadık gidiyoruz. Kaskını da aldık. Öfke Lord'u kaskı da bizimle birlikte. Abi bir şey diyeyim mi? Ben yeşil istedim diye her hepsi yeşil çıkıyor ha. Ne düşünüyorsun? Bize kıyafet çıkar mı burada? Bir like atarsan kanka. Bir de kanalıma abone olursan şu an bak. Like at, ben basıyorum bak, çıkartacağız direkt. Geliyor. Geliyor. Kırmızıdan bir şey geldi buradan. Kanlı Lady süslemesi dedi. Şimdi kanka burada dört yüz yirmi dört tane oldu bile. Ben işin açıkçası buradan ilk arabayı alacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Çünkü diğer kıyafetleri zaten buradan çıkartabilirim. Şunu geçi iptal edelim. Bu arada büyük ihtimalle like atmadın kanka. Like atmadığın için çıkmamış olabilir mi? Ne diyorsun? E geliyor geliyor böyle var ya bak, kesinlikle yeşil ya. Yapma üstad ya. Vallahi heyecanla beklerim ha. Geç diyorum. Bütün like atmış, bize abone olmuş insanlar için buradan onların şansını kullanarak basıyoruz. Abi niye çıkmıyorsun? Ha, parçacık diyor, şey dağıtıldı diyor. Okey. Mezarlık Lordu maskesi. Lan benim sevdiğim şeyin adı mezarlıkla alakalı lan. Bir saniye. Oha, oyunda mezarlık lord giysisiymiş bu. Üstad baksana buna. Bu mezarlık lord giysisiymiş. Bir saniye. Yemin ediyorum bak ismi öyle. Benimle alakalı lan. Nerede yazıyor lan? Ha şurada. Bak şurada hemen. Lan şurada yazıyor kanka. Bu bizim mezarlık lordluğu maskesi la falan kıyafeti lan bu. Şu an bir acayip oldum ha gece gece. Mezarlık demek mezarcı demek ya. Yani şimdi hayırdır yani. Oyun bize şekil şıkıl yapıyor gibi mi geliyor? Neyse. Acaba oyun bizim için çıkarmış olabilir mi?
Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Sizce bizim için çıkarmış olabilir mi? Mezarcının namını duyunca ne diyorsunuz? Mezarcı fan kitleleri. Adamsınız arkadaşlar. Destekleriniz için çok sağ olun. Arkadaşlar yedi yüz bu arabayı alabiliriz direkt bir şekilde ama almayacağım şimdi. Ee, buradan devam edelim. Kask aldık oradan. Mezarlık Lord'u başlı. Çok iyiyiz abi. Biz iyiyiz ya. Biz şanslıyız bir tık. Ne diyorsunuz? Oo çok güzel. Çok güzel. İskelet şövalye sırt çantasını da aldık. Şu geçi iptal edip şuradan bir daha basıyorum. İçimden bir ses. Bu sefer şu kıyafetlerin çıkması ciddi anlamda çok zormuş bu arada arkadaşlar. Onu fark ettim. Haberiniz olsun. Bayağı zor. Bayağı zor. Ee, işiniz zor arkadaşlar. U C olmayan arkadaşlar bir tık problemler yaşayabilir. Bakmayın benim bastığıma, biraz sonra benim de U C'lerim bayağı bir tükenmeye yaklaştığı zaman ben de miyavlamaya başlarım. Hiç merak etmeyin. Şimdilik her şey yolundaymış gibi devam ediyor. Ama kanka ben çok hızlı bastığımın farkındayım da niye çıkmıyorsun? Tamam, her neyse şunu da alalım. Arkadaşlar ben de şu an bin sekiz yüz tane oldu. Yani iki bine alabiliyoruz asıl karakterleri. Yani her türlü ben bunu alırım. Ama asıl amacım bunu buradan hemen almak değil. Benim buradaki asıl amacım arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bedavaya çıkması, bu çevirdiklerimden çıkması. Bu çevirdiğimde çıkarsa eğer ben de oradan başka kıyafetleri alabilirim. Şimdi oradan gidip yeşil kıyafeti alırsam şu an mesela param var arkadaşlar. Ne olur biliyor musunuz? Eğer burada bir yeşil kıyafet çıkarsa o boşa gider. Bilginiz olsun. Böyle şeylere dikkat edelim. On daha. Bu video bayağı uzun olacak kanka. İdare edeceğim şansımız. Neyse bakalım nerelerde neler çıkacak. Yani ben şeyi çok merak ediyorum. O siyah siyahı çok merak ediyorum ama yeşil favorim. İkinci de o mezarlık muhabbeti. Hatta mezarlık bir numara bile olabilir. Çünkü yani mezarcıya özel. Hadi bakayım. Gel kanka ver bize onu. Şuradan bir alttan Fearless müziği açayım mı size bir yerden de? Çevir kanka. Fearless'ı da açalım alttan. Fearless'ı verdik. Like atanlar var. Bizi destekleyenler var. Bizi yıllardır tanıyanlar var. Bizi her türlü hem turnuvalarda hem yaptığımız işlerde hem yayınlarımızda hem YouTube'da destekleyen güzel kardeşlerim var. Onlara canı gönülden teşekkür ederim. Onların şansı her zaman üzerimizde olsun. Şunu geç diyorum. Buradan bir yeşil ver bana. Ya herhangi birini var. O dörtlü var ya. O dörtlerden birini ver bu müzik bitinceye kadar kanka. Bu sisi çok merak ediyorum. Acaba Öfke Lord'u sis bombasında efekt mesela yeşil mi sis? Onu merak ediyorum.
Acaba görünüş mü sadece? Fearless. Bu müzik ve sizin like'larınız, abonelikleriniz için. Hadi bakayım. Gel artık ya, oradan bir şey gelsin. Abi çok zor. Arkadaşlar çok zor. O da var bizde. O da var bizde. Ya sevinemiyorum bir türlü. O da var bizde. O da var bende. Hepsi var. Abi olanlar kasklar çıkıyor hep. Bu kötü oldu kanka. Ama şöyle bir şey de var. Gerçekten çok fazla derecede, aşırı derecede puanım birikti orada. Bu güzel bir şey aslında. Çıkanlar çıkıyor ya. Burada motor nasılmış? Motor da güzel. Motor da alabilirim. Bu ne lan? Acaba o M on altı A dördün şekli şemali var mı? Her neyse dur bakalım. Yeşili sevdim ama şunun adı mezarlık ya. Mezarlık lordu. O benim kanka işte. Mezarlık lordu var. Şu biziz ya. Üstad. Vallahi bak ben moru çok seviyorum bir de bak. Mor ya her yer bizim. Gözlerinin o tarafta mor böyle. Alacağım seni kanka. İlk seni alacağım bu arada. Haberin olsun yani. Merak etme. Aldık sizi. Ya hepsini alacağım arkadaşlar. Hepsinden kastım beğendiğim iki şeyi alacağım. Yeşil zaten çıktı. Okey. Devam. Devam. Çok iyi. seksen dokuz bin U C'miz var. Şu ana kadar neredeyse bir otuz bin U C harcadık. Ama hala bir şey çıkmadı. Ama bir şeyi alabilirdik. Ha, en iyisini yapmaya çalışıyorum her zaman sizler için. Umarım beğeniyorsunuzdur videolarımızı. Like'ları atıyorsunuz bol bol görüyorum. Tabi bazen kötü yorumlar da geliyor ama olur öyle şeyler. Çünkü ben her gün çok mutlu olamam. Her gün çok mutlu olamıyorum. Benim de problemlerim oluyor. Benim de sağlık problemlerim oluyor. Psikolojik olarak problemlerim oluyor. Saygı duyan herkese teşekkür ediyorum. Şimdi çok güzel bir başlangıçla devam ediyoruz diyeceğim ama başlangıçlar iyiydi. Sonrasında bir cıvıttık. Lan oğlum bir şey verir misin oradan ya? Kırmızı, mavi, yani başka şey de olur hani kırmızı turuncu da verebilirsin. Kırmızı verdi oradan da o var bende. Kıyafeti ana abi ana kıyafet olmam lazım. Hani hayra alamet değil bu iş bu arada, haberiniz olsun yani. Çıkmıyor hiç hiçbir şekilde. Birazcık zorlayacak arkadaşlar bu bizi. Acaba tekli tekli mi vursak? Ne düşünüyorsunuz? Tek tek böyle tek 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 hızlı hızlı geçli. O zaman olabilir bence. O zaman olabilir. Hop. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Öyle müzik vardı evet. Hatırlıyorsunuzdur mutlaka. Nereden aklıma geldiğini bilmiyorum ama şu an bir onlu vurmak ve Mezarlık geldi değil mi? Yok be üstad, gelmemiş. Bayağı bir basacağız bugün. Bayağı bir basacağız galiba arkadaşlar. Bir şey değil mi? Şu an birçok şeyi alabilirim bu arada. Yani şu an bende ne kadar var arkadaşlar? Yani dört bin altı yüz var değil mi? dört bin altı yüze iki tane kıyafeti alırım. İstediğim artı arabayı alırım. O derece ama ben buradan çıkmasını istiyorum. Buradan çıkarsa benim için daha iyi olacak arkadaşlar. Çık artık üstad. Yani zorluyorsun bizi biliyorsun. Yarıya indi bu arada U C arkadaşlar. Yarıya kadar düşürdüm. Bir oyundan girip çık yapacağım arkadaşlar. Evet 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 evet. Merak etme. Çıkartacağım kanka ya. Bu kadar. Bugün bir mutluyum, bir huzurluyum. Yayınlarım çok kaliteli geçti. Çok güzel geçti. Avrupa sıralamasında da ikinciliği aldık. Birinciliğe doğru oynuyorum bu arada. Mobil bir oyuncuyum. Zor oluyor ama olacak, merak etmeyin. Çok hile var. Her neyse. Ver bize direkt bak. Biz oyuna yeni girmişiz gibi düşün. Evet. Abi hayır ya. Çok zor. Gerçekten bunu çıkartanlar arkadaşlar Instagram'a atsın, beni etiketlesin, canını yediklerim. Nasıl zor lan? Oha. Aha! Mezarlık Lord'u giysisi çıktı kanka. Baksana. Mezarlık Lord'u giysisi çıktı. Dur bunu küçültürsem göreceksiniz. Baksana kanka. Mezarlık Lord giysisini çıkarttık. Hepinizi tebrik ederim arkadaşlar. Hemen üzerime giyip deneyeceğim. Bir oyundan gir çık yapmak gerekiyormuş. Ha, dur. Evet. Mezarlık Lord'u giysisi. Seversin. Mezarcı. Hadi bakayım. İsmimiz gibi güzel bir kıyafet getirmişler sağ olsunlar. Üstümüze bir giyelim bir görelim değil mi kanka? Bunun kafası da var bizde. Şöyle. Hem kaskı var hem de şu var yani. Abi çok iyi ya. Bak net söylüyorum, çok iyi. Ben seviyorum böyle. Dur bunun çantası falan vardır mutlaka. Bunun çantası şu muymuş? Ya bu iskeletle alakalı ama bu da uyum sağladı bence. Bence bu da uyum sağladığını düşünüyorum. Neyse bak ben bakayım bunun çantası var mı burada ödüllerde falan. Çantası yok arkadaşlar bunun ödüllerde ama olsun. Şimdi üzerimize giydiğimiz için bize daha çok verecek. Yani buradan yeşil çıkartabiliriz demek oluyor bu arkadaşlar. Şöyle basıyoruz abi. Basıyoruz abi. Yeşili ver bize. Hobidik, hobidik, hobidik daha. Bu kadar yani bu kadar uğraştıktan sonra bir şeylerin çıkması lazım üstad. Bas. Allah Allah illallah. Burada geç desek şöyle. Yok, o da olmadı. Yemiyor abi. altmış iki bin U C. Yeşil çıksın lan. Bir şey değil mi? Hepsini alacağım bu arada.
Yani oğlum insan basmaya üşenir mi ya? Çıkacaksan çık artık. Çıkmayacaksan da çıkma. Üstad vallahi basıyoruz basıyoruz gelmiyor. elli dört bin U C kaldı. altı bin oldu bu arada. Ben buradan arkadaşlar arabayı alabilirim. Sol tarafta kırmızılar var. On, ya ben hep buradaki her şeyi alabilirim şu an. altı bin altı yüz otuz dört var değil mi? iki bin, dört bin, altı bin. altı bin, e, yedi yüz, yedi yüz de o. Yani sekiz bin falan olduğu zaman her şeyi alabiliyorum ben buradan zaten. Ekstra kasa açmama gerek kalmayacak aslında ama e, benim arkadaşlar üzüldüğüm şöyle bir nokta var. Oğlum bu niye çıkmıyor lan? Yeşil çıksın bari, şuradan bir şey çıksın. Ben aldım zaten hepsini üstadım. Boşa gidecek diğer bütün her şey lan. Abi boşa gidiyor ha. Ciddiyim boşa gidiyor kanka. yedi bine mesela bunu alabiliyorum bak şu an. üç tanesini iki, dört, altı. altı bin yedi yüz, yedi bin dört yüz, sekiz bin, sekiz bin altı yüz, yani dokuz bin altı yüz. Bir de şurada başlık var. dokuz bin altı yüze full artı full her şeyini alıyorum kanka. Ama boşa basıyorum gibime geliyor bu saatten sonra kanka. Bilginiz olsun. Hayda. Bu iş uzadıkça uzuyor kanka ama ciddi anlamda aldım her şeyi lan. Fullendim mi aslında? Ben neye uğraşıyorum ki bu kadar, değil mi kanka? Ama ben buradan tek çıkartır mıyım mı uğraşıyorum. Hani bir tanesi daha çıksa şey olacağım diyeceğim ki hani bak onu da aldım. Yani bedavaya alma derdine düştüm burada. Para vermek istemiyorum ama burada para harcıyoruz yine. U C harcıyoruz kanka. Oynat bakalım. Geç diyorum. iki milyon abone olacağız abi. Onun şansına. Yok. İzleyicilerin şansına. O bende yoktu bu arada. Ee, bu da çıktı bedavaya. Arkadaşlar bu iş sakat oldu ya. Üstadım bir şey söyleyeceğim. Bak her şeyi alıyorum ya. Ben şunları alayım da defolup gidelim buradan ha. Bak şimdi. Yeşili alabiliyoruz. Tamam mı? altı. Burası boyuna sayıp duruyorum ama. Yani arkadaşlar ben bunları alıp gidiyorum yani. Bakın. Ben bunları alıp gidiyorum. Öfke Lord'u giysisi yeşil olan. Aldım abi. Muazzamız. Harikayız. Arabayı alıyorum abi. <coughs> Çok pardon, çok özür dilerim. Dacia'yı aldım. Muazzam derecede güzel gözüküyor. Başka ne var kanka? Şu motoru alalım. Onu da aldık. Çok iyi. Başka ne var? İkisini de alabilirim. Ama şu an almasam daha iyi olacak. Şuradan bir basalım bir. Düşünsene yeşil çıkıyormuş bu sefer de. Kafayı yerim ha. Ciddiyim, kafayı yerim bu arada. Allah korkuyorum bir yandan da.
Tamam, bu kadar yeter herhalde. Bayağı bir yaptık yine. Şimdi hepsini aldık. Şuradaki dört yüz bin. Biraz daha lazım. Biraz daha lazım. Basalım abi. Tamam. Ama ya bedavaya ver işte daha. Uğraştırıyorsun bizi. Tamam, yeter mi? dört bin yedi yüz elli üç yok. beş bin olması gerekiyor. Hadi bakalım. Ya kanka bas bas sıkıldım ya. İzleyiciler buralarda sıkılmasa var. Canlarını yediklerim ya. Umarım sıkılmazsınız arkadaşlar. Son bir tane daha kaldı. Bu sonuncu basışımızdı. Kaç kalmış? beş bin oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan Dikenli İblis giysisini aldık. Evet. Muazzam derecede güzel. Dikenli İblis setini aldık. Evet. O da çok iyi. Çok çok iyi. Bayağı iyi. Şimdi sırada arkadaşlar Kanlı Lady giysisini almak zamanı. Onu da aldık üstad. Muazzam derecede güzel. Onu da getirdik buraya. Kendi hanemize yazdık. Şimdi ne kaldı yere? bin U C'miz kaldı. bin U C'mizi de şu kaskını alırız. Tamam abi. Şimdi ne oldu? Hepsini aldık abi. Hiç kaldı mı burada bir şey? Hiçbir şey kalmadı üstad. Her şeyi dibine kadar aldım ben. Hepsini dibine kadar aldık üstadım. Muazzam derecede güzeldi. Hepsini aldım. Ne var ne yok aldım. Şimdi deneyeceğim hepsini arkadaşlar. Sizce hangisi en güzeli diyerekten. Bu arada videoma like attığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Alınma tarihine göre diyorum. Bu bizim kullanacağımız çok güzel bir şey. Umarım size de çıkar arkadaşlar. Bu kırmızı. Şuradan bir kırmızı giyelim. Bu oyunun içerisinde hatta bunun çantası da vardı. Ama çantası çok güzel. Abi çantası çok güzel. Üstad güzel ya. Şimdi hakkını yemeyelim. Yiğidiye hakkını öldürme yani. Zevk meselesi de ama bu da çok güzel. Harika. İyi ki hepsini çekmişiz. Buradan yeşile geçelim şimdi. Hemen yeşil ceyizimizi deneyelim. Abi yeşil de çok iyi değil mi ya? Lan kask gitti. Yeşili giydik. Buradan yeşil. Ya bu arada sis falan da vardı. O sisi de koyacağım buraya yeşile. Burada bomba var. Bombalar. Abi bir sürü bombam var bu arada ha. Bombalarımız var. Şurada sis nerede acaba? Şu mu? Değil. Tamam. Bu sis bayağı güzel. Bunu kullanırız. Kıyafet olarak gayet güzel arkadaşlar. Harika mı? Gerçekten başarılı. Ama şimdi şöyle de bir gerçek var. Diğerlerine bakacağım. Sırayla oylar verin arkadaşlar bu arada. Bana göre bunu hiç denemedik. Bunu denemek istiyorum. Bu bence en güzel olacak dediğimdi. Ya ben dediğim gibi bir mat kalmış değil mi kanka? Böyle bir, bir, bir normal bir şeymiş gibi gözüküyor değil mi? Hatta dur şunun çantasını da takacağım.
Oo, çantası da çok iyi oldu kanka. Bunu biraz daha siyah yapsalarmış çok daha iyi olurmuş. Birazcık böyle mat kalmış gibi. Benim abi isminden de dolayı, bak gerçekten isminden dolayı değil. Gerçekten de güzel. İs, ismi de beni etkiliyor abi. Bak ne diyor? Mezarlık Lordu giysisi. Mezarlıkların lordu kim kardeşim? Ha? Mezarcı. Mezarcıya özel kıyafet gelmiş üstadım. Haksız mıyım? Haksızsam haksızsın diyeyim. Ve muazzam. Ben bir de ben moru severim ha. Ciddiyim. Bir de moru severim. Tam bana göre gelmiş böyle. Üf abi, bu, bu kıyafeti gördükten sonra bundan sonra mezarcı budur. Bunu unutmayın. Belki sinirlenip değiştirebilirim, bilemem. Ulan şu kıyafeti de yeni çıkarmıştım diğerine ha. Neyse, bu kıyafet de bayağı başarılı. Kırmızıyı denedik mi arkadaşlar biz? Şöyle bakalım. Buradan kırmızıyı, kırmızıyı ilk denediğimde galiba ya. Aynen, kırmızı ilk denediğimde arkadaşlar. Tamam. Gayet başarılı. Gayet güzel. Ulan içimden geldi. Bir kez daha basacağım ya. Acaba ne olacak? Geç dedim. Bastım. Hop. Bir çıkmadı. Tamam. Başka bir şey alamıyorum. Aa, arabayı denemedik. Üstad, arabayı denemedik. Gidiyorduk lan ara yerden. Araba. Abi araba çok iyi değil mi ya? Tam böyle yeşil avcı gibi. Full yeşil de giyinerek böyle rush atabiliriz. Bunu da kullanabiliriz arkadaşlar. Motosikletimize de şeyler geldi. Onu arıyorum şu an. Bende de bir sürü motosiklet varmış bu arada. Bu varmış. Bunu bile yeni görüyorum ben. Bizim bulduğumuz bu. Neyse, bunu kullanalım birazcık da. Değişiklik olsun. Çok hoşuma gitmedi ama bu araba falan çok iyi arkadaşlar. Hatta arkama arabayı koyayım ya. Sedan. Üf, siz görmüyorsunuz. Hemen orayı göstereceğim. Şuna bayağı başarılı kanka. Bayağı güzel olduk lan. Oğlum bayağı iyi oldu. Bak ben, beni kaldırsak buradan şu karenin güzelliğine bakar mısın ya? Ama bu karenin de güzelliği var bence. Bence var kanka. Değil mi? Var yani. Yani idare ederiz ve işte tam otuz yaşında olabiliriz ama. Lan ben neredeyim? Tamam, buraya gel. Evet güzel kardeşlerim, bir videonun daha sonuna geldik. Uzun bir video olduğunun farkındayım. Affedin lütfen. Her şeyi çıkarttım. Her şeyi aldım. Her aklınıza gelebilecek her şeyi aldım. yüz bin U C karşılığında her şeyi çıkardım. Evet, hepinizi çok fazla seviyorum. Bana değer verip bana destek veren herkese çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki buralardasın. İyi ki buradasın kankam. Seviyorum seni. Allah'a emanet ol. Abim, kardeşim, cancağızım. Bay bay. Allah'a emanet. Görüşürüz.